Evet dostlar, işlem yeteneğinin son kısmına bakacağız. Çarpanlara ayırmanın temel düzeyi, asıl konu ileride. Bu şu an çözeceğimiz kısım ilerleyen süreçlerde ara basamaklarda sürekli göreceğiz. Şimdi bunlar içindeki en önemli dönüşümümüz acaba nedir bana dersen bakınız. İki kare farkı. Üstlerde ikiler var. Arada eksi varsa altta ne yazdığının kesinlikle bir önemi yok. Bunu bir eksili bir de artılı olarak açacaktır. Bu bizim için en önemli dönüşüm. Bunu asla unutmuyoruz. Bu bir. Hocam acaba altında şu olsa açar mı? Yok hocam altında bu olsaydı da açar mı diye bana defalarca soruyorsunuz. O yüzden ben bunun adını değiştiriyorum. Bak isterse şöyle yazsın. Mükemmel, mükemmel hayatlar. Üstlerde 2 var mı? Evet. Arada eksi var mı? Evet. E hocam o zaman bunu açabilir miyiz? Kesinlikle. Nasıl açıyoruz? Mükemmel hayatlar. Evet. Mükemmel hayatlar. Bir eksili bir artılı açıyorsunuz. Yani altta ne yazdığının kesinlikle bir önemi yok. Adam mükemmeli hayatı bile açmış. Bu adamın bu hayatta açamayacağı hiçbir şey yok. İkinci olarak tam kareye bakalım. Şimdi tam kareye baktığımızda ise dostlar ne yapmış bak. Birincinin karesi demiş. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi demiş. Yani aradaki işaret artı ise buraya artı yazmış. Aradaki işaret eksi ise buraya eksi yazıyoruz diyor. Şimdi bunu gördüğünde kalbinden ne geçiyor ben senin çok iyi biliyorum. E hocam madem bunun eksilisi de var artılısı da var. Herhalde bunun da vardır yani A kare artı B karenin herhalde bir dönüşümü vardır. Bu dönüşüm yok arkadaşlar. Böyle bir dönüşüm yok. Kitaplarda bu dönüşümden bahsederler ama bu hiçbir işe yaramayacak. İlerleyen süreçlerde bunları konuşacağız. Peki şimdi burada bana sorulan her sene soru şu. Hocam ben dönüşümleri ezbere biliyorum. Bilmek zorundasın. Yapabileceğim bir şey yok. Ama soruyu çözemiyorum diyor. Şimdi buradaki sorun ne? Kullanmayı bilmiyor olması. Yani şimdi soruda eğer bu kapalıysa senin bunu açman lazım.
Aynı şekilde soruda kapalıysa senin bunu açman lazım. Eğer soruda açık verildiyse de bunları kapatman gerekiyor. Yani çarpanlara ayırmanın temel mantığı budur diyebilir miyiz? Kesinlikle. Haydi başlayalım. Birinci soru. Baktım. Üstlerde ikiler var. Arada eksi var. Altta ne yazdığının bir önemi yok. Bir eksili açıyorum. Bir de artılı açtım. 4 çarpı parantezin içindeki işlem 242 eşittir 242 çarpı K. Arada eşittir var. Çarpma durumundalar. Karşılıklı sadeleştirmeler yapılabilir. Bu durumda K'mız nedir? 4'tür diyebilirsiniz. Ya hocam benim böyle kafam karıştı da. Tamam o zaman bak şöyle yapalım. K'nın yanındakine bölerseniz her tarafı 242. Aynı denklemlerde yaptığımız gibi. Bununla bu gitti. 4 eşittir K. Sanki böyle daha iyi hocam. Nasıl istersen. Geçtik diğer sorumuza. Şimdi dostlar. Üstlerde ikiler var. Arada eksi var. Bunu bir eksili bir artılı açıyorum. A eksi B. A artı B eşittir 23. Şimdi 23 nasıl bir sayı dediğimde sen bana asal sayı diyeceksin. Ama hocam ben asalın ne olduğunu bilmiyorum. Doğru da anlatmadık. O zaman şöyle düşün. Hangi iki sayıyı çarparsan 23 olur? 1 ve 23. Mükemmel. Hangisi 1 hangisi 23 dediğimde sağlıklı bir insan ne der? Herhalde çıkartma küçük olandır. Toplama büyük olandır. Mükemmelsin. Bak. A artı B 23. A eksi B 1. İki bilinmeyenli denklem yine karşımıza çıktı. Bu zaten ana basamaktı. Hep göreceğimizi söyledik. Taraf tarafa toplayarak yok etme metodunu kullanıyorum. Bu durumda 2A eşittir 23 bir daha 24. Doğru. Her tarafı hocam 2'ye böldüm.
Buradan A sayımız 24'ü 2'ye böldük, 12 geldi. Denklemin herhangi birinde A gördüğümüz yere 12 yazalım. Yeşille yazalım onu da. Şurada A 12 idi. Ben bunu B ile topladığımda 23 olabilmesi için 12'yi ne ile toplarsan 23 olur? 11 ile. A12, B de buradan 11 gelmiş oluyor. Şimdi dostlar matematik böyle bir konu zaten. Böyle bir ders daha doğrusu. Birden fazla konu içeriği var. Bak adam sana ben matematik hiç bilmeyen biriyim. Bana neler soruyor bir görelim. 1. Çarpanları ayırmayı biliyor musun diyor. 1. 23 nasıl bir sayı? Asal sayı mı diyor. Bunu biliyor musun diyor. Evet diyorsun. İkinci konu. Ve üçüncü olarak iki bilinmeyenli denklem çözmeyi biliyor musun diyor. Aslında sana bir soru içinde, bir konu içinde daha doğrusu 3 tane soru soruyorlar. O yüzden işlem yeteneği bizim için çok önemli. Çünkü bütün ara basamakları bu kısım oluşturuyor. En son bize bunları çarp demiş. Onu yapalım. 12 ile 11'i çarpalım. Bunun kısa yolunu göstermiştim galiba. 11 ile çarpmak istediğiniz sayının bacaklarını açıyorsun. Bu ikisini toplayıp ortaya yazarsan yani 132 olarak çarpmış olursun. 11 ile kısa çarpmanın yolu bu idi. Mükemmelsin. Geçtim diğerine. Güzel. Olduğuna göre A kare artı B kare eksi 2AB ifadesinin değeri nedir demiş. Şimdi bak burada herhalde sağlıklı bir insan hocam A yerine 2025, B yerine 2020 koyup bu işlemi yapmaya çalışmaz. Doğru. O zaman bu nedir? Bu bir dönüşümdür. Acaba neyin dönüşümü? Şimdi arada artı var. Bunun bir dönüşümü yoktu ki hocam. Doğru. O zaman bu değilse diğeri. Diğerinde galiba bak bununla bunun yerini değiştirmiştik. Yani dönüşüm şuydu aslında. A kare eksi 2AB artı B kare. Yani bu anlamayalım diye bu ikisinin yerini değiştirmiş o zaman. Doğru. Bu nasıl bir ifade şimdi? Açık bir ifade. Benim bunu çözebilmem için kapatmam gerekiyordu. Doğru. Aradaki işaret eksi ise bu A eksi B'nin tam karesi diye kapanmaz mı? Evet. A neydi? 2025. B neydi? O da 2020 idi. Bunların farkını aldığımızda cevabımız 5'in karesinden ne gelir? 25. Cevabımız Ceyhan olacak değerli dostlar. Ve son soruya geçelim.
Şimdi bak aynı benzer şekilde A yerine bunu, B yerine bunu tabii ki yazmayacağız yani. Bu bir dönüşüm olmalı. Şimdi bunu böyle bir dönüşüm var mıydı? Bak sazan avı yok. Dönüşüm şu. A kare eksi B kare. Bu bir dönüşüm. Bunun bir dönüşümü var. Doğru. Ama bunun bir dönüşümün olmadığını, bunun bir sazan avı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bunun dönüşümü yoksa o parantezi de yalandan yazmış. E tabii canım. Önündeki işaret artı, bir anlamı yok ki onun. O zaman direkt yazıyorum A kare artı B kare. Mükemmelsin. Şimdi bak bu tam kare. Bunun bir dönüşümü var. Neydi bunun dönüşümü? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi. Şimdi bak bu eksiği buraya yazdığınızda dikkat ediniz. İçeriye dağıtmanız gerekiyor. Çünkü parantez var. Hepsini kapsıyor yani. Yani hocam şöyle mi olur? Eksi ile artının çarpımı eksi a kare. Eksi ile artının çarpımı eksi 2ab. Eksi ile artının çarpımı eksi b kare. Ve sondaki 5'i de buraya yazdık. Güzel. Şimdi giden gelen var mı bir bakalım göz ucuyla. Bak. A kareler ve B kareler bize katıldığı için teşekkür ettik. Artık yapabileceğiniz bir çarpanlara ayırma dönüşümü olmadığı için yerine yazalım. Eksi 2 A 15 bölü 8 çarpı B 4 bölü 5 artı 5. Güzel. Şimdi biraz önce bunları öğrendik. Sadeleştirme yapabiliyorduk. Altlı üstü falan. Yapalım. Çarpma durumundalar. Çapraz veya altlı üstü sadeleştirmeler mümkün. Bununla bu gitsin 2 olsun hocam. Bunun altında 1 var değil mi? Yazalım istiyorsan. Bununla da bu gitti hocam 3. Güzel. Şimdi bak çok karıştırmayalım. Şununla da şunu alırsam bana yeter. Yani buradan da 1 geldi. Üst tarafta eksi kaldı ve 3 kaldı. 1'i söylemenin bir anlamı yok. Eksi 3. Hocam alt taraf 1 zaten yazmıyorum. Her sayının altında 1 var çünkü. Yanında da artı 5 var. En son işaretler aynı topluyoruz. Ve ortak olan işareti yazıyoruz. Bu durumda dostlarım cevabımız Bolu olmuş olacak. Evet, şimdilik temel düzey çarpanlara ayırma bu kadar. Yeni konumuza geçiyoruz. Temel kavram artık neler çıkacak hep birlikte göreceğiz.